Merhaba arkadaşlar, ben Volkan e, ve Kanada'da Toronto'da yaşıyorum. Burada bir avukatlık bürosunda e, iltica işlerine, göçmenlik işlerine, vize işlerine bakıyoruz e, avukatla birlikte. E, burada Kanada'da herkes iltica edebiliyor. İsterseniz Türkiye'de gelin, vizeyle gelin, e, kaçak gelin, Amerika'da iltica etmiş olun, e, yine buraya gelip iltica edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle şeyler var. İltica etmek e, için belli bir sebep var. Belli bir sebebiniz olması lazım. Yani bu dini, din olur, e, dil olur, ırk, cinsel yönelim. Bu tarz şeyler e, ilticaya sebep olabiliyor. Diyelim ki siz e, Amerika'dasınız ve Amerika'da iltica ettiniz ya da iltica sürecinizi başlattınız ve oradaki bu şu anki siyasi durum ve e, I C E'ın baskısı, sizi e, alıkoyup hapse atması ya da oradaki kamplara atması ve bu sürecin çok çok uzaması ve Türkiye gönderilme riskiyle karşı karşıya kalmanız e, sizin Kanada'ya iltica etmemenize sebep değil. Ama şöyle bir şey var. Siz iltica ettiğiniz için Amerika'da bir kere, yani süreciniz başladığı için burada siz ilk önce geldiğiniz gibi red yiyeceksiniz. Çünkü bir deport kararı alacaksınız. Çünkü iki yerde iltica edemezsiniz. İltica ne demek? İlk güvenli bulduğun ülkeye e, sığınma talebinde bulunmak. Siz zaten geldiğiniz gibi Amerika'da işlemlerinizi başlattınız ve orada sığınma talebinde bulundunuz. İki yerde sığınma talebinde bulunamazsınız ya da gelip diyemezsiniz işte Amerika güvenli değil. Şimdi şöyle bir şey var. Amerika'da e, bu I C E'ın ve Trump yönetiminin yaptığı e, göçmen politikası biz e, size bir sebep olabilir. Yani sizin için bir neden olabilir. Amerika'dan kaçma sebebiniz olabilir. Bu var. Artı bir de Türkiye'den kaçma sebebiniz. Bu ikisiyle birlikte burada iltica edebiliyorsunuz. Ama ilk önce red yiyorsunuz. Red yedikten sonra size burada deport kararı veriliyor. Deport kararından sonra size P R A e, adı altında bir e, süreciniz başlıyor ve size bu veriliyor. Yani Pre-Removal Risk Assessment. E, bu da risk durumundaki kişiler anlamına geliyor. Siz geldiniz, burada iltica ettiniz. Burada iltica ettikten sonra memur sizi çağırıyor. Evraklarınızı veriyor ve kırk beş gün içinde sizin sınır polisine hem e, ifadenizi hem de kanıtlarınızı yollamanız gerekiyor. Siz herhangi bir mahkemeye girmiyorsunuz. E, mahkemeye girmediğiniz için memur sadece sizin kanıtlarınıza bakıp onay veriyor. E, onun dışında herhangi bir e, mahkemedir, bir hakimle yüzde görüşmedir diye bir şey yok. Diyelim ki siz e, P R A'da ifadenizi yolladınız. Ondan sonra gönderdiniz e, kanıtlarınızı, evraklarınızı ve onay aldınız. Onay aldıktan sonra P R'a başvuru hakkı kazanıyorsunuz. Diyelim ki memur size red verdi. Red yerseniz ise e, avukatla birlikte itiraza gidiyorsunuz federal mahkeme. Diyelim ki federal mahkemeye gittiniz. Oradan onay aldınız. E, zaten burada bir sıkıntı yok. Eğer red yerseniz, federal mahkeme bile size red verirse ondan sonra size deport kararı geliyor.
Diyelim ki siz deport kararı aldınız. Ondan sonra sizi arıyorlar. Biletinizi almanızı istiyorlar. Bu tarihte çıkmanızı istiyorlar. E, bu oldu diyelim, siz hemen gidiyor musunuz? Hayır. Bu sefer avukat e, deportu kararı deport kararını durdurmak için e, bir daha itiraz ediyor. Bu itiraz e, daha devam ediyor. E, şeyi durdurabiliyor. Deport kararını durdurabiliyor ve tekrar inceleme için bir mahkeme sunabiliyor. Yani süreç bu şekilde. Siz buraya geldikten sonra Amerika'dan burada iltica ederken e, sosyal yardım alabiliyor musunuz? Alabiliyorsunuz. Biraz daha sıkıntılı. E, ama alınma şansı var. E, çalışma izni alabiliyor musunuz? Evet, alabiliyorsunuz. E, ama e, normal iltica e, yapanlar için verilen çalışma süresi iki yıl ve ücretsiz. Siz her iki, her bir e, yılda bir ücret verip e, iki yüz elli dolar civarı bir ücret ödeyip e, çalışma izni başvuru, başvuru yapabiliyorsunuz. Diyelim ki e, her şey olumlu geçti ve burada kaldınız. Ondan sonra P R'a başvuru yapıyorsunuz. P R'ın zaten süresi on sekiz ayla yirmi dört ay arası değişebiliyor. E, bu şekilde ilerliyor Amerika'dakiler için. E, bir de Türkiye'den gelmek isteyenler var. Onu da diğer e, parçada anlatacağım. Şey, çekeceğim parçada. E, eğer sormak istediğiniz bir soru varsa da e, YouTube'da e, yorumların altına yorumlar, yorum olarak atabilirsiniz. E, ben de orada bildiğim kadarıyla cevaplarım. E, bizimle iletişime geçmek isterseniz zaten e, Kanada'da e, bizim hukuk bürosunun adı Danış'la ve Kürt Derneği'ni biliyorsanız eğer Kanada'da bizim kendisi bizim müvekkilimiz, başkanı falan. Ee, ve zaten burada üç yüz beş yüzden fazla müvekkilimiz var. Ee, ve şu ana kadar red e, onay, onaylarımız şey reddimiz hemen hemen hiç yok. Bir iki kişi tek var. Onlar da mahkemede kendi hatalarından dolayı aslında reddediler. Ee, hemen red yemek zaten şey olmuyor, deport değil. Bu da itirazla falan gidiyor. Ee, o yüzden bizimle çalışmak isterseniz e, e, her zaman bekleriz. Çalışmak istemezseniz de burada bir sürü avukat var, tercüman var. Onlarla da çalışabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, dediğim gibi e, sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Teşekkürler.